Fethullah Hoca biliyorsunuz uzun süre deyim yerindeyse yer altındaydı. Birdenbire çıktı yer üstüne. Ve gitti başbakanla görüştü. İşte bir takım siyasilerle görüştü. Arkasından Kemal Kaçar geldi görüştü. İşte Mehmet Kutlular Süleyman Demirel'e gitti falan. Bu üç olayı, üç müşahhas olayı nasıl değerlendiriyorsunuz tek tek?
Ben Fethullah Hoca Efendi'nin şimdiye kadar yer altında olduğuna kani değilim. Fethullah Hoca Efendi ortadaydı. İzmir'de bir vaaz ettim, 35 cami birden dinliyordu. Yine kürsülerdeydi, yine gazetelerdeydi. Benim anlayamadığım bunu şimdi niye ortaya çıkarttılar esas? <laughs> Esas konuşulması lazım gelen şey odur. Yani şimdiye kadar yani böyle hemen böyle sivriltmeyip de bu Türkiye'deki basın, yayın bilmem ne bunu niye hemen bir günün içerisinde böyle ortaya çıkarttılar? Esas düşünülmesi lazım gelen mesele odur. Yoksa Fethullah Hoca ortadaydı.
Siz şimdi ona bir yorum getirebiliyor musunuz efendim?
Gizli mizli değildi. Biz Hoca Efendi tabii o işin mutlaka farkındadır. Ben Hoca Efendi'nin hadisesiyle ilgili olarak değil, sadece Türkiye'deki oynanan oyunla ilgili konuşmak istiyorum. Türkiye'de artık laiklik, demokratlik ve kemalistlik sökmüyor. Yani taban bununla durmuyor artık. Bu cebir gevşedikçe millet vicdanının sesini dinlemeye başlıyor. Bu millet de ne demokratliği takar, ne laikliği takar, ne kemalistliği takar. Bu millet Müslümandır. Bu akımın her tarafı sardığını bizden çok Amerika'nın siyasi bilir. Rusya'nın bilmem KGB'si bilir. Çünkü bizden çok kritik noktalara onlar hakimler Türkiye'de. Şimdi onlar barometreyi tutmuşlar. Camiler ağzına kadar genç dolu. Dergahlar ağzına kadar genç dolu. Efendim nerede bir İslami şey var, sağ yumruklar yukarıda genç dolu. Ne yapalım? Kemalistik, memalistik bilmem ne sökmüyor artık. Ne dek? Akıl danaları şimdi düşünüyor. Ne yapabiliriz? Rengi, dozajı biraz düşük bir İslam'la hakimiyete giden İslam'ı frenlemek. Kontrolümüzdeki bir İslam'la bizim plajımıza karışmayan, efendim çıplaklığımıza karışmayan, faizimize karışmayan, lekum dinukum veliye din diye sapıttırılarak, ayetin manasını bozarak bir İslam'la küfür arası, yani Müslümanlıkla kafirlik arası böyle bir nesil türedip, böyle bir fikir türedip İslam'ın gelişini, hakimiyetini engellemek, Türkiye'de oynanan oyunu biz böyle görüyoruz.
Bütün bu olaylardan yola çıkarak söylüyorsunuz değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Evet.
Ben müşahhas filan şahıs demiyorum. Türkiye'de oynanan oyunu söylüyorum. Şimdi böyle tilki bakışı bakıyorlar Amerika bilhassa. İngiliz'in bıraktığı boşluğu Amerika doldurmaya çalışıyor ama çok acemi. Yanlışlar yapıyor. Şimdi böyle tilki gibi bakıyor. Kimi gözüne kestirdi, hangisini gözüne kestirdi, kimi neyle avlayabilir? Avlanma noktası var mı? Zaaf noktasını tespit etti mi? Oradan kuluncuna biniyor ve oradan benim böyle keramet vesaire kehanet şeklinde değil, eğer güçleri yetse, ki ben güçlerinin yetmeyeceğine kaniyim, baraj birdenbire yıkılır Türkiye'de. Benim kanaatim o. Yanlış olabilir. Bunların eğer gücü yetse, Suudi Arabistan'daki gibi, Küveyt'teki gibi, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki gibi Amerika'nın kulu kölesi bir şeriat nizamını getirir Türkiye'ye kurarlar. Ta ki Müslümanlar burada Müslümanın eliyle ezilsin. Şimdiye kadar Kemalistlerin eliyle ezildi, şimdi de Müslümanın eliyle ezildi.
Şimdi bu son zamanlarda yaşadığımız o karşılıklı ağırlamalar, yani devlet ricali tarafından işte tarikat ve cemaat önderlerinin ağırlanması hadisesini siz demin yarım kaldı, bir devlet oyunu ya da tezgahı gibi mi düşünüyorsunuz?
Ben ağırlama noktasında değil de Türkiye'de zaten onu açıkça kendileri de söylüyor. İşte bizim istediğimiz parayı vermeseniz yok Müslümanlar gelir, yok bilmem kimler gelir, kimler gider. Yani artık bunun gizli kapaklısı da kalmadı. Türkiye'de İslam'ın hakimiyetini engellemek için devlet Yahudi'yle, Amerika'yla, yani kim kendisine akıl verebilecekse rejimi kurtarmak için kimden istifade edebilecekse gayet rahatlıkla onlarla serbest temas kuruyorlar zaten. Yani oyun açığa çıktı. Dolayısıyla Türkiye'de İslam'ı İslam'la frenlemek isteyeceklerdir. Yani arz ettiğim gibi laikliğe, efendim işte plajımıza, içkimize, çıplaklığımıza, kumarımıza dokunmayan, kendisi de işte sabahlara kadar zikir yapan, işte camilerinde ibadet eden bir İslamiyet'i iktidara getirmeyi Amerika planlıyor. Anladığım kadarıyla. Yanlış olabilir tabii. Kanaatim budur.
Bununla şimdi o zaman ne olacak? Biz şimdi dolu dizgin ağzımızın dolusu konuşurken o zaman ihtiyatlı olmaya mecbur kalacağız. Karşıdaki Müslüman beş vakit namazlı, nur topu gibi toparlak toparlak, sisik sisik, güzel güzel bir Müslüman. Değil mi yani? Ona karşı kılıncımızı istediğimiz gibi çalamayacağız yani. Ve milleti aldatmak çok kolay olacak. Onun için bu yolu deneyeceklerdir yani.
Şimdi
Ben dönen oyunları, son zamanda dönen oyunları bu adeseyle görüyorum. Bunun hazırlığı şeklinde görüyorum.
bu operasyonda, yani bu yaşanan bir operasyondur netice itibariyle, ben öyle değerlendiriyorum. Milli Güvenlik Kurulu'nun tavsiyesi olduğu söylendi. Yani Milli Güvenlik Kurulu tavsiye ediyor Başbakan'a, işte filanca falancayı çağırın görüşün deniyor. Ve aracılar kullanılıyor. İşte Rıza Akçalı, Nur cemaatinden gelen birisi falan, o aracı oluyor, buluyor. Böyle bir şey olabilir mi efendim? Yani Milli Güvenlik Kurulu direktifi ya da tavsiyesiyle.
Ben Milli Güvenlik Kurulu'nu bile çok geniş bir ekip olarak görüyorum. Milli Güvenlik Kurulu'nun da emir aldığı bir yer var gibi geliyor bana. Müşahhas değil, müdellel de değil. Fakat Milli Güvenlik Kurulu'nda herhalde epeyce adam var.
Evet, 9'a yakın adam var.
9-10 adam, o çok fazla o. Türkiye'de zannediyorum 2-3 tanenin emriyle işler halloluyor. Onlara ne emir verildiyse onu öyle yapmak mecburiyetindedirler yani. Ben öyle görüyorum. Onun için bütün bunların tek merkezden ve birkaç kafadan çıktığına kesin kanaatim var. Müdellel olmayan bir kanaatim var.